Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu ısı ve sıcaklık olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Fizik dokuz Isı Sıcaklık Ünitesi yedinci sayı testi olacak sevgili arkadaşlar. Daha önce eşleştirme, boşluk doldurma ve çoktan seçmeli soruları çözmüştük. Şimdi de açık uçlu soruları çözüyoruz. Çalışma defterini çok beğendim söylüyorum ve sevgili arkadaşlar dikkat ettiyseniz yedinci sayı dedik. Toplamda sekiz sayı var. Tüm çalışma defterinin tamamını arkadaşlar konu anlatımı çözüyorum. Buraya linkini koyuyorum oynatma listesinin. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm kitabın çözümlerine konu anlatımlı olarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar size dağıtılmış olan çalışma soruları var. Kazanım kavrama testleri var. iki bin yirmi iki yirmi üçte güncellendi bunlar biliyorsunuz. Tekrar testleri var. Bu kitapların da tamamını arkadaşlar yine ben buraya linkini koyarım oynatma sitelerinin. Ya da burada i harfine basınız, o i harfinden çıkar. Hepsinde de arkadaşlar tüm kitapların tamamının konu anlatımlı çözümlerine ulaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar ben M E B Mobil diyorum ki fena da demiyorum. O G M materyal soru havuzu var biliyorsunuz. Bu da cep telefonları ve tabletler için uygulama. Bunların da cevapları keza arkadaşlar kanalımda mevcuttur ki zaten kanalımız matematik kanalı. Bu bahsettiğim tüm testlerin matematik dersine ait olanları da konu anlatımlı kanalımda mevcuttur. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımları ile dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki, kütle ve öz ısıları tabloda verilen X, Y, Z maddelerinden A hangilerini ısıtmak daha zordur, hangilerini soğutmak daha zordur denmiş. Sevgili arkadaşlar şimdi ezberini söyleyelim. Isı sığası, bak ısı sığası büyük olan ısı sığası büyük olan maddelerin sıcaklıklarını arttırmak ya da azaltmak, yani değiştirmek daha zordur. Şimdi bak bu cümleyi bilebilirsin ya da şuradan yorum yapabilirsin. Q eşittir M C delta T değil mi? Bakın arkadaşlar şu ısı sığası M çarpı C'dir. Şu da öz ısı değil mi? Bak öz ısı. M çarpı C hangisinde büyükse, bakın büyük bir değer. Sevgili arkadaşlar bu delta T'yi büyük yapabilmek için dikkat edersen daha çok ısı e, enerjisi vermek gerekir. Bu büyük olanı sıcaklığını değiştirmek çok daha zor olur arkadaşlar. Ben bu durumda neye bakacağım? C X'e bakacağım. M X çarpı C X'ten ne görüyorsun? M çarpı iki C yani iki tane M C.
C Y'ye bakalım. Uzatmayalım. Bu da üç tane M C. C Z'ye bakalım arkadaşlar. iki M ile iki C'yi çarparsan dört tane M C oldu. Bana söyle hangisi daha büyük? Tabii ki Z'nin büyük. Z'nin ısı sığası daha büyük olduğu için sevgili arkadaşlar hem ısıtmak hem de soğutmak çok daha zordur Z maddesini. Anlaştık mı? Tamam. Sıcaklığını arttırmak ya da soğutmak çok daha zor olur. Zira ısı sığası çok daha fazla. Şu eşitlikten de bu yorumu çıkartabilirsin kolaylıkla. Geldim çok keyifli bir e, Türkçe e, şeye metini arkadaşlar. Hızlıca okuyalım. İglo yapımına yakından baktığımızda temelinde sadece sıkıştırılmış kardan oluşturulan bir çatı olduğunu görürüz. İglo yapımında kullanılacak karın yumuşak değil, çok sert kar olması gerekir. İglo yapımında ilk adım olarak kar kesme işlemi uygulanır. Burada kar kalın tuğlalar şeklinde kullanılacağı için çok dikkatli bir şekilde kesmek gerekir. Daha sonra kesilen bu tuğlalar bir daire oluşturan şekilde dizilir. Kardan tuğlalar üst üste dizilirken dikkat edilen başka bir husus ise tuğlaların üst üste dizilmesi sırasında olacak boşlukları görerek bu boşlukları kar ile tekrar iyice doldurmaktır. Bu boşlukları hem içeriden hem de dışarıdan doldurmak gerekir. En son olarak duvarlarda hava delikleri açılır. Bir iglonun içerisinde yaşamaya izin verilebilmek için unutulmaması gereken son bir adım daha vardır. Bir kişi iglonun içerisinde girerek iglonun duvarlarını bir ışık yardımıyla bir ile eriterek tekrar donmasını sağlamalıdır ki daha da sızdırmaz olsun. Bu durumda daha da sertleşen ve hava akımını imkansız hale getiren iglonun duvarları aynı zamanda sertleşen kar ile beraber daha da sağlam hale gelir. İglonun yapımı aşamasında iglonun bir kenarına içeriye girip çıkmayı sağlayacak bir kapı açılır. Ancak inşaatın tamamlanmasıyla beraber bu kapı yine aynı şekilde kardan tuğlalarla örülerek kapatılır. İglonun kapısı ise ortalama yarım metre kadar uzunluktaki, bak burada görüyorum. Uzunlukta bir tünelle iglodan biraz daha uzağa inşa edilir. Bu tünel dışarıdan soğuk havanın da iglonun içerisine kolayca girmesini önler. Bak altlarını çiziyoruz. İglonun içine girmek isteyenler bu tünelden sürünerek igloya geçerler. Oh, bir çırpıda okuduk. İglo yapımına ait bilgiler, e, verilen bilgiler yukarıda metne göre A. Tuğla yapımında neden sert kar kullanıldığını ve tuğlanın kalın şekilde kullanıldığını açıklayın. E sevgili arkadaşlar, benim buradaki asıl amacım ne? Dış ortam çok soğuk. O soğuk havadan kendimi korumak istiyorum. Yani dolayısıyla bir ısı yalıtımına ihtiyacım var. Ortalıkta madde, malzeme olarak da kullanacağım kar var. Isı yalıtımı için sevgili arkadaşlar, ısı yalıtkanlığı için ben bunları kullanıyorum. Aynı zamanda sert olması da A maddesi için ne diyorum arkadaşlar? Hem sağlamlık hem de ısı yalıtımı için Hem kalın hem de sert karları kullanıyorum. Değil mi? Ee, yalıtkanlığını arttırmış oluyorum. Ee, sağlam ve ısı yalıtkanı tuğlalar elde ediyorum arkadaşlar. Sert kar ve kalın tuğla da bu amaca hizmet etmektedir. Güzel. Hem sağlamlık hem de ısı yalıtkanlığı. Ne kadar kalın o kadar ısı yalıtkanlığı olur. Şey, kar kendisi soğuk değil mi? Soğuk ama dışarıdan daha sıcak. Öyle düşün. Hava akımı olmuyor. Senin kendi vücut ısında ya da içeride mesela ışık yaktın, ısı enerjisi, iç ısı artar. Şimdi B'de de onu konuşacağız. İçeride e, sıcaklığın artar arkadaşlar. Sen istersin ki bu sıcaklık içeride muhafaza edilsin, kalsın. İşte arada bir buzları da eritip tekrar e, donmasını sağlayınca e, yalıtkanlığı iyice sağlamış oluyorsun. İçerideki sıcaklık dışarıya kaysın istemiyorsun. Şu kapıyı da o yüzden yapıyorsun. İglo inşaatı tamamladıktan sonra iglo kapısının yerinin değiştirilmesinin ılısı iletim yolları ile olan ilişkisinin nedenini açıklayın. İşte arkadaşlar bak nasıl iletiliyor burada ısı iletimi? Ne öğrendik biz? İletim yoluyla, iletim yoluyla konveksiyon aradık. Bir de ışıma, değil mi? Bak burada hangisi söz konusu arkadaşlar? Konveksiyon. Çünkü burada sıcaklık artınca ısınan hava yükselecek arkadaşlar. Kapı yüksek bir şey olsa yüksekten sıcak hava kaçabilir. Ancak işte dar zemine yakın yapıyoruz arkadaşlar. Sıcaklık içeride hapsoluyor. Böylelikle dışarıya kaçmasını engelliyoruz arkadaşlar. Hatta da bir yarım metrede uzatıyoruz ki hani rüzgar vesaireler geldiğinde bu içerideki havayı alıp götürmesin diye arkadaşlar. Anlaştık. İkinciye de konveksiyonu anlatarak şeyler söyleyebiliriz ki zaten dile getirdim ben bunları. Üçle devam edelim. Üç de yine çevre duyarlılığımızı arttıracak bir soru arkadaşlar. Yine hızlıca bir çırpıda okuyacağım ben sana. Küresel ısınma dünyanın yüzey sıcaklığındaki yavaş ve istikrarlı bir şekilde yükselmesine verilen isimdir. Günümüzde sıcaklıklar yükselmeye devam etmekte ve günümüzdeki yüz iki yüz yılda küresel ısınmanın etkileri hava kirliliği vesaireden dolayı keşfedilmeden önce de den öncekinden altı derece daha yüksek olabileceği öngörülüyor. Abo, yandı keten elva. Sıcaklıktaki bu artışın en göze çarpan değişiklikleri dünyanın dört bir yanında buzulların erimesidir en çok. Kıtasal buzulların erimesinin bir sonucu olarak deniz seviyesi düzenli olarak artmaktadır. Dengeler bozuluyor yani. A sorusunu sormuş. Küresel ısınmanın sebeplerini maddeler halinde yazınız. Arkadaşlar en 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 çok sebeplerden biri. Bak sera etkisi oluyor. Ne oluyor? Ben bunu diğer şeyde de kullandım. Bak şu bizim dünyamız. Tamam, kıtalar mıtalar. Bizim etrafımızda atmosfer var. Güneş ışınları geliyor, bizi ısıtıyor, yeryüzüne çarpıyor. Daha sonra da geri dönerek çıkıyor. Dünyayı E, ısınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor. Ama arkadaşlar biz burada fosil yakıtlar, bakın. Fosil yakıtlar yakarak e, atmosferimizdeki kirli gazları, sera gazlarını arkadaşlar arttırıyoruz. Böylelikle gelen e, güneş ışıklarının çoğu kaçamıyor. Bir kısmı içeride hapsoluyor. Böylelikle dünyamızın yüzeyinin ısınmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar. İşte bu sebebiyeti verenler bir numarada fosil yakıtlar arkadaşlar. Kim bu fosil yakıtlar? Petrol, doğalgaz, yenilenemeyen enerjiler de diyebiliriz bunlara. İki numarada en çok neyi söyleyebiliriz arkadaşlar? Ağaçların az olması. Ağaçların az olması. Şimdi tarım ve hayvancılık diyeceğim arkadaşlar. Bu ne alaka? Çok şaşıracaksınız. Mesela bu fosil yakıtlara arabaların egzozları da girer değil mi? Araba egzozlarından çıkan, fabrikalardan çıkan gazlar. Hep burada fosil yakıtlar. Kömür, doğalgaz, petrol vesaire. Arkadaşlar hayvansal şeylerde de çok şaşıracaksınız ama bu büyükbaş hayvanlar, ineklerin vesaireler, bunların dışkıları da arkadaşlar inanılmaz derecede sera gazı yayıyorlarmış. Bu da e, acı bir gerçek yani. Hatta e, tartışılan şeylerden bir kısmı da bu hayvancılığı azaltsak mı diye de konuşuluyor. Şöyle bir soru işareti koyayım ben ona. Ben bu yollara pek de girmeyeyim. Genel olarak ana başlıklarımız bunlar. B'yi okuyalım arkadaşlar. Küresel ısınmanın dünya ve insan üzerindeki etkileri nelerdir? Arkadaşlar yavaş yavaş düşünecek olursak. Mesela sıcaklıklar artıyor değil mi? Ortalama sıcak. Oh ne güzel değil mi? Sıcak olsun. Ama işte kazın ayağı öyle değil arkadaşlar. Bu sıcaklık arttığı için ne oluyor mesela? Ani yağışlar oluyor. Büyük büyük dolular yağıyor. Fırtınalar. Mesela ülkemizde çok gözükmeyen hortumlar gözüküyor. Mesela bir yılda olacak yağış bir günde olabiliyor. Su, e, su baskınlarına, sellere yol açıyor. Bunlar pek istediğimiz şeyler değil. Su azalmıyor, çoğalmıyor ama rejimi değişiyor arkadaşlar. Yani bir ayda yağacak yağmur bir günde yağar oluyor. İşte dengeler bozulduğu için bu sıkıntı veriyor arkadaşlar. Sıcaklıktaki ani değişiklikler oluyor. Mesela buzullar eriyor, bak burada da söyledi. Buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor. Buzulların erimesi. Bunlar hep insan hayatını arkadaşlar kötü etkileyen şeyler. İşte yoğun yağışları söyledik. Yani deniz ve göl seviyelerinin, hatta okyanus seviyelerinde daha yüksek olmasına da sebebiyet veriyor. C'ye gelelim. Küresel ısınmanın nasıl engelleneceğini fikirlerinizi yazın. İşte arkadaşlar bu pek girmek istemediğim şeydi. Mesela yenilenebilir enerji kaynakları kullanmak. Değil mi? Bunlar kullanılabilir. Rüzgar, güneş, değil mi? Jeotermal ee, ya da işte hidroelektrik santraller kurmak gibi olabilir. Ondan sonracıma mesela kısa mesafelere arabaya binerek değil de yürüyerek gitmek. Karbon Ayak izimizin azaltılması, sıfır atık, sıfır atık projelerine destek vermek. Nasıl olur arkadaşlar? Sen mesela e, kullandığın malzemeleri sonuna kadar kullanırsan, yani atık miktarlarını azaltırsan e, tüketimi azaltırsın. Şöyle örnek verelim. Ben mesela kullandım bir ayakkabı, iki ay kullandım, pek beğenmedim. Gittim yendime bir ayakkabı, bir ayakkabı, bir ayakkabı. sekiz tane ayakkabı var. Arkadaşlar bir ayakkabı üretilmesi için sen düş, hiç düşündün mü bir ayakkabının üretilmesi için ne kadar su harcanıyor, ne kadar yakıt yakılıyor, neler kullanıyor. Mesela bir gömlek, giyecek, içecek, bir cep telefonunun yapımı. O yüzden kullandığımız malzemeleri arkadaşlar e, idareli kullanmak çok çok iyidir. Bunu da kabaca karbon ayak izi konu başlığında da değerlendirebiliriz. Bu cimrilik değildir. Bu tutumluluktur arkadaşlar. Sıfır atık projelerine destek vermemiz dünyamızın geleceği için de iyidir. Sana da kazandırır. Ciddi söylüyorum bak, daha rahat edersin. Böyle e, sahip olduğun şeylerin kıymetini bilirsin. Mesela şu son birkaç dakikadır söylediklerim anne babana bir dinlet, gözleri yaşarır. Bak oğlum gördün mü bu öğretmeni iyi dinle derler yani. Böyle insanlar olun. Çok daha faydalı insanlar haline gelirsiniz. Evet, kamu spotunu da yaptığımıza göre dört ile devam ediyoruz. dört numara der ki, yani kaynaklarımızı verimli kullanalım arkadaşlar. İşin özeti bu. dört numara aşağıda tablodaki tabloda erime ve kaynama sıcaklıkları verilen maddenin elli derecedeki fiziksel hallerini belirleyerek aşağıdaki tabloya yazınız. Arkadaşlar ellide ne olur? Bakın bu K maddesi eksi ellide erirmiş, otuz derecede kaynarmış. E elli derece burada bir yerde değil mi? Ne olur arkadaşlar? Kaynadı kaynadı, buharlaşır. Yani gaz halini alır bu arkadaş. Değil mi? Kaynadıktan sonra. L maddesi sıfır derecede erirmiş, altmış derecede kaynarmış. elli derece burada arkadaşlar. E bu arkadaş bak erimemiş, şey pardon erimiş, donmamış, e, erime ile kaynama arasında ne haldedir arkadaşlar? Sıvı haldedir. Erime ile kaynama arasında sıvı. Bak bu arkadaş da eksi on, doksan, elli derece. Buralarda bir yerlerde. Dereceleri güzel yazalım. E bu arkadaş da sıvı haldedir. E şu arkadaşa bakalım. elli derece nerede arkadaşlar? Burada. Bak erimemiş, erimemiş, e, donuk halde duruyor. Yani katı halde duruyor sevgili arkadaşlar. Şu hale gelse sıvı hale gelir. yüz otuzu geçince de bu arkadaş buharlaşır. Gaz halini alır. Hal değişimini öyle yapmış olur. Geldim beşinci soruya.
Isıca yalıtılmış bir ortamda özdeş ikiye kaplarında eşit hacimli sularla eşit kütleli buzullar aynı dengededir. Boyları ve kesit alanları eşit olan borularla seksen derecelik sıcaklığındaki su özdeş pompalarla veriliyor. Her şey aynı. Tek bir değişiklik var. Ne arkadaşlar? Birinde boru buradan geçmiş, diğerinde boru daha yukarıdan. Her iki borudan da çıkan suyun sıcaklığı elli derece. Bak elli derece, elli derece. Olduğuna göre hangi kaptaki buzun daha önce eriyeceğinin nedenini açıklayın. Arkadaşlar tabii ki seksen derece, bak buna daha yakın olduğu için bu daha erken erir. Bu zaten bunun bizi direkt söyleyebiliriz. Bu daha uzakta. Ama bilimsel açıklamasını yapacak olursak da arkadaşlar ne diyebiliriz? Ee, sıvılarda en etkin en etkin yol arkadaşlar ısının iletimi neyle oluyordu? Konveksiyon değil mi? Konveksiyon ısı iletimiyle oluyordu arkadaşlar, ısı iletimi. Dikkat edersen boru burada daha yakın. E, borulardan e, sıcak su geçiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Suyun sıcaklığının artmasına sebep olacak. Çünkü ısınan su yükselecek, değil mi? Konveksiyon yoluyla ısınan su yükselecek. Daha erken bu buza e, geleceği için arkadaşlar Y kabındaki buz çok daha erken erir. Bunu da böylelikle söyleyebiliriz. Evet, bu kadar. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.